Herkese selamlar. Yeni videoya tekrar karşınızdayım. YouTube kanalımızda gelen yorumlar üzerine bu videoyu çekiyorum. Ee, hemen gelelim videomuzun konusuna. Cronusmax Plus'ın e, bir takım temel ayarlarını yapacağız ve Call of Duty Modern Warfare oyununda online oynayacağız. Multi atacağız. Bu multide atmış olduğumuz e, oyunda yapmış olduğum Cronusmax ile ilgili e, oyun tarzı, yani bana vermiş olduğu etkiler, sağlamış olduğu yardım e, Warzone'da ve diğer tüm modlarda da geçerlidir. Sadece multiye özel değildir. Yani komutlar tüm oyun formatında ve o silahlara bağlı karakterlerde desteklidir. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Cronusmax'ımıza DualShock dördümüz takılı ve aktif bir şekilde çalışıyor durumda. E, Cronusmax'ımızı P S dört konsola bağlıyoruz. Bu bağlantıyı yapmadan önce servis portuna, programmer portuna U S B kablosunu bağlıyoruz. Kutu içerisinden çıkan U S B kablosunu. Şu şekilde hazır hale gelecek ve P S dörde takacağız şimdi parçamızı. Evet, görmüş olduğunuz şekilde bağlantıyı sağladık. Şimdi bilgisayar üzerinden ayarlara geçiyoruz. İlk bağlantı işlemini gerçekleştirdikten sonra otomatikman böyle bir ekran gelecek ve DualShock'ta şu şekilde ışıklar yanıp sönmeye başlıyor. Burada gelen ekrana X tuşuna basarak onaylıyorum. Onaylama işlemi tamamladıktan sonra DualShock dört ile kalibrasyon sağlanmış oluyor ve bilgisayar üzerindeki ayarlara geçebiliyoruz. Bu kısımda Call of Duty Modern Warfare'in Game Pack bölümüne gelip buradan birçok modlar var. Hazır e, slotlar var. Bununla ilgili özel script yazılımı konusunda da destek verebilirim size. Ben burada standart Game Pack kullanacağım. Standart Game Pack'imi alarak sağ slota yüklüyorum ve buradan çıkan ekrandan özel ayarlarımı, mod ayarlarımı sağlayacağım. Bu ayarlarla ilgili benden destek alabilirsiniz. Bununla ilgili WhatsApp zaten numaralarımız mevcut. Şimdi bu ayarlamaları burada yapacağım ve oyunu başlatıp online'da oynamaya başlayacağım. Bakalım ne tarz bir etkisi olacak, neler yapacağız.
Evet, şimdi Call of Duty Modern Warfare oyununda multiye girdik. Ee, burada online olarak başlayacağız oyunumuza ve burada almış olduğum etkileri sizlere gösteriyor olacağım, tepkileri. Peki Cronusmax'ta şu an Call of Duty Modern Warfare oyununda hangi modu kullanıyoruz? Şu an kullandığımız mod e, Hair Triggers diye bir mod. Bu tetik hızlandırma modu ve aynı zamanda e, aim modu kullanıyoruz. Aim Assist ve Anti-Recoil modlarımız var. Bu tetik hızlandırma modu karşımıza bir düşman geldiğinde ateş ettiğimizde ondan daha hızlı e, komut vermemiz, yani daha hızlı kurşun mermi göndermemizi sağlayan bir mod ve Aim Assist modu sayesinde de ateş ettiğimizde çok daha e, hedefe etkili kurşunlar gönderebileceğiz ve aim'imizin kaymamasını sağlayacak. Aim'imizin düşmanın e, etkili bir bölgesine, yani kafa bölgesine doğru yükselmesini sağlayacak. Yani burada ben ters aim açısı kullandım.
Burada görmüş olduğunuz gibi ateş ettiğimde e, çok hızlı tepki veriyorum. Yani siz normalde mesela L ikiye basıp ateş etme tuşunuza, biri geliyor peşimden galiba. R ikiye basıp L ikiye ateş etme tuşuna basıp şu kurşun çıktığı anda e, ben sizinle karşılaştığımda size üç dört tane kurşun göndermiş oluyorum. O sırada siz bana daha yeni kurşun yollamış oluyorsunuz. Karşı, karşılaşmalarımda dikkat edin. Ben düşman askerlerine ateş ettiğimde onlar bana daha tepki vermemiş ya da daha ateş etmemiş oluyorlar. Bu videoyu izleyenler mesela şu tarz bir şeye şahit olmayacaklar. Ateş ettiğinizde karşı iki kişiye siz önceden ateş ediyorsunuz, daha çok ateş ediyorsunuz, daha çok kurşun isabet ediyorsunuz ve ölüyorsunuz. Böyle bir hissi hiç yaşamayacaksınız. Ya ben bu videoda e, her zaman ateş üstünlüğü bende olacak ve karşımdaki kişiye isabet ettirdiğim sürece onu egale eden taraf ben olacağım. Bakın çıkmasına ve bana ateş etmesine müsaade ettim. Kurşun yememe rağmen ondan daha hızlı ve daha etkili bir şekilde onu vurabildim. Ki pingim de şu an yüksek. Yani düşük bir pingim de yok.
ايش يعجبني يا منصور الجنة.
أنا في الجنة يا
وش السالفة يا جنة يا علي؟ كنان عقيد يجي ينزل فيتول شبر قنر مارغريتا على حسهم.
Sus lan. Sus lan.
أيوه كيف حالك يا خوي؟
والله اللي ضدنا مبنك. يا ابوي آه، ما نحصل احد بفالح.